Feci yakalandık ha.
Güldürme be, zaten sinirlerim bozuk.
Belki fena olmadı biliyor musun? Saklamaktan kurtuldun.
Sence dedem gerçekten vuracak mıydı beni?
Sanmam.
Elinde silahla orada onu öyle görünce Mehmet nasıl baktı bana gördün mü?
Bazen ona kızıyorum biliyor musun? Ne bileyim ben, belki de haklı.
Nasıl yani?
Aslında doğru da olsa yanlış da olsa hep bizim iyiliğimizi düşünüyor. Tabii kendince.
Mehmet, ne yapacağım şimdi ben? Defne daha çok küçük. Çok özledim onu.
Ağlama.
Çok kızdılar bana.
Ya bir de onları düşün, kolay değil ki. Kızlarının bir kızı olduğunu öğrendiler. Ya sana bir şey soracağım. Sen nasıl belli etmedin onca yıl?
Hiç kolay olmadı.
Hadi yatalım artık. Geç oldu ablacığım.
Sen yat. Benim biraz daha ayılmaya ihtiyacım var.
Seninle bu konuyu kaç kez konuştum Gümüş. Anlamamakta ısrar ediyorsun. Sabrımı taşırdın, farkında değil misin? Dilerim bu konuşmamız son olur Gümüş Hanım. Artık hata affetmem, bunu bil. Ah, teşekkür ederim kızım.
Siz hala yatmadınız mı? Bir de bizi kovalıyordunuz.
Gümüş'ün bazı sıkıntıları varmış, onları konuştuk çocuğum. Sonra senin de kulağını çekeceğim. Hadi iyi geceler.
Ne oluyor Gümüş?
Yok bir şey.
Anneme ne anlattın?
Mehmet acıyor.
Cevap ver o zaman.
Ne istiyorsun?
Anneme ne anlattın?
Anlatacak ne var ki? Sen ne anlattığımı düşünüyorsun?
Gümüş ne olabilir? Tabii ki Pınar meselesini.
Ben hiçbir şey anlatmadım, tamam mı? Niye bana güvenmiyorsun?
Annem ne demek istedi peki? Kulağını çekeceğim filan.
Niye gidip ona sormuyorsun?
Gümüş senin neyin var? Ne oluyor?
Niye herkes benim üstüme geliyor? Ha? Niye herkes benim üstüme geliyor?
Kimsenin senin üstüne geldiği filan yok.
Demek torun torba sahibiyiz artık.
Ben bunda neşelenecek bir yan göremiyorum.
Niye üzülüyorsun peki? Yıllardır sahip olduğun torununu göremediğine mi? Yoksa yaşlandığına mı?
Kızımızın yalan söylemiş olmasına. Bu ahlaksızlıkla nasıl baş edeceğimize. Babasının bu kadar geniş olmasına. Daha sayayım mı?
Oh Şeref, olan olmuş. Pınar'ın bir kızı var. Bir anne olarak onu en iyi senin anlaman gerekiyor.
Onu bu kadar iyi anlayan bir babası varken, bir de anlayış abidesi bir anneye gerek yok bence. Birinin ipleri sağlam tutması gerek. Hiç merak etmiyor musun kızımız nasıl oldu da bu duruma düştü? Çocuğunun babası kim? Hırlı mı, hırsız mı?
Elbette merak ediyorum.
Belli.
Baba, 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 baba.
Doğuş. Doğuş, tamam oğlum. Geçti. Yok bir şey.
Gözlerini dikip bana bakarsan uyuyamam.
Ben sana bakmıyorum ki. Hem baktığımı görmen için senin de bana bakman gerekir.